Bir gün Hızır Aleyhisselam hamamda yıkanan bir ihtiyara yaklaşmış. İhtiyar kendi kendine yıkanmaktaymış. Hızır Aleyhisselam demiş ki, Ey ihtiyar, gençliğinde yaşlılara yardım etseydin şimdi şu gençler de sana yardım ederlerdi. İhtiyar cevap vermiş. Ben gençliğimde yaşlılara yardım ederdim ama zamane gençliği şimdilerde yardım etmez olmuş. Hızır Aleyhisselam bir taraftan ihtiyar adamın sırtını keselerken bir taraftan da konuşmaya devam etmiş. Demek ki yaptığın yardımları içinden gelerek yapmamışsın. Allah'ın sevgisini kazanamamışsın. Yoksa ettiğin o hayrı neden görmeyecekmişsin ki? İhtiyar adam şöyle demiş. Eğer yaptığımı Allah için yapmasaydım, onun sevgisini kazanmasaydım, Allah Teala bugün benim sırtımı Hızır Aleyhisselam'a kesiletir miydi? Hızır Aleyhisselam duydukları karşısında çok şaşırmış. Allah'ım demiş, bana verdiğin seni sevenlerin listesinde bu ihtiyarın adı yok. Bu nasıl olur? Yüce Allah şöyle demiş. Ey Hızır! Biz bizi sevenlerin listesini sana verdik. Ancak bizim sevdiklerimizin listesi bizim yanımızdadır. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri der ki, İnsanın kalbinde saklı öyle şeyler vardır ki verdikçe çoğalır. Bunların başında sevgi gelir. İşte bir dostun bir dosta verebileceği hediyelerden bazıları şunlardır ki, gönlü rahatlatacak bir tebessüm, kalbe kuvvet verebilecek bir tatlı söz, moralini düzeltecek bir takdir, neşesini yerine getirecek bir latife, kızgınlığını söndürecek bir hoşgörü, hoşa gidecek bir güzel davranış, Allah'ın rahmetini çekecek bir hayır dua. Sevgi, hoşgörü dileklerimizle Cumamız mübarek olsun.